Arkadaşlar saçlarıma bakın. Sarı saçlarım kahverengi oldu. İlk defa böyle bir şey başıma geldi. Sizin de başınıza geldi mi merak <laughs> ediyorum. Şimdi şöyle e, bej renk bir boya aldım. E, önce buradaki önümdeki sarı çerçevelerime sürdüm. Hani biraz daha dipleri zaten gelmişti. Oralara sürdüm daha çok. E, çerçevesinin hani sarı olacağını düşünüyorum. Normal olarak ne olur? Sarı renk. Hani bej sürdüğünde orta renkte bir bej sarısı olur diye düşünüyorum. E, bitkisel bir boyaydı. Hani ondan mı oldu bilmiyorum ama burası tamamen kahverengi oldu sonrasında. Tabii diğer e, diğerine de birazcık ben bakırlı karıştırdım. Çünkü diğer tarafım karamel bakır tarzıydı. Ona da biraz bakırı karıştırdım bejin içerisine. Buraya sürdüm ve tamamen böyle bir renk oldu. Ben şok. Yani şok geçirdim resmen. Banyodan çıktım. Yani saçlarımı yıkadım boyasını ve böyle bir renkle karşılaştım. Yani sizce yakışmış mı, kötü mü olmuş ya da tekrar bu sarıya, yani karamel kahve tonlarına, daha doğrusu kızıl tonlarına dönmeli miyim? Turuncumsu tonları. Yani şu an şaşırmış vaziyetteyim. Şok içerisinde e, bunu <laughs> açtım. Yani kuruyunca belki bir umut düzelir dedim ama ı-ı, düzelmedi. Sizin de başınıza böyle bir şey geldi mi? Ne yapabilirim? Yani yakıştıp yakışmadığı konusunda da bu şekilde daha iyi diyenler oldu. Ama ben hiç bu şekilde kendimi beğenmiyorum. Çok kötü. Yani gözüm alışmamış da olabilir ondan dolayı. Yani bilmiyorum. Sizin de başınıza geldiyse bana yazar mısınız? Ne yaptınız bundan sonrası için? Ya tekrar açmalı mıyım? Açarsam çok kötü olur. Yıpranmasın diye zaten ben bir bitkisel boya seçtim. E tekrar saçımı açıp yani sarı tonlarına, açık tonlara dönersem saçım için çok iyi bir şey olmayacak. Öneriniz varsa yazın lütfen arkadaşlar.